Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün menekşelerimizin açması için, daha verimli, canlı olması için ben ne yapıyorum? Kısaca sizlerle onu paylaşmak istedim sevgili arkadaşlarım. Menekşelerle ilgili de çok sık sorular alıyorum siz değerli takipçilerimden. Şimdi ben yaptıklarımı size anlatayım. Siz de uygulamak isterseniz e, uygulayabilirsiniz. Öncelikle şöyle üç tane menekşemi e, diğer çiçeklerimden ayırıp e, buraya getirdim arkadaşlar. Aslında bunlar e, şöyle anlatayım. Camımın önünde oluyor. Yani menekşe çiçeğiniz karanlık bir yerde olmasın arkadaşlar. Mutlaka aydınlık olsun. Aydınlık bir yerde dursun. Menekşe aydınlığı seviyor. Karanlık bir yerde olduğu zaman menekşelerimiz açmıyor sevgili arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi daha önceki videolarımda da görmüşsünüzdür bunların yerini. Bunlar masamın üzerinde cam kenarında. Perdemi açıyorum, güneşliğimi açıyorum. Oradan güneş varsa güneş geliyor, yoksa gün ışığı mutlaka alıyor sevgili arkadaşlar. Yani menekşelerimize gün ışığı aydınlık bir yerde duracak, gün ışığı aldıracağız. Onun dışında sulamasını anlatmak istiyorum. E, sulamasını yaparken dinlendirilmiş su kullanacağız tabi her zamanki gibi. E, yapraklarına değdirmeden şöyle parmağınızla şöyle aralayıp yapraklarını üç dört yerinden sulama yapabilirsiniz sulama kabı ile. E, yapraklarına değdirmemeye çalışın. E, bazı arkadaşlarımız çevremde görüyorum mesela şu alt tabağı, bunun da alt tabağı var ama kendinde böyle yapışık. E, alt tabağına su koyuyorlar menekşelere. E, ben onu pek sağlıklı bulmuyorum açıkçası. Yani döktüğüm su köküne kadar işlemesi gerekiyor. Böyle toprağa dökmem gerekiyor. E, öyle daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Tabakta tavsiye etmiyorum çiçeklerin ya da menekşelerin suyunu. Onun dışında kötü yapraklarınız var ise şöyle bakın. Genelde şu alt kısımlarında e, solmuş, yumuşamış kötü yapraklar oluyor. Onları var ise onları hemen kopartıp alalım arkadaşlar. Diğerlerini de yumuşatıp diğerlerine de hastalık bulaştırmasın diye. E, yeni yeni tazeleri zaten böyle üstlerinden geliyor gördüğünüz gibi. Bakın üç renk, üç farklı renk menekşelerimiz var. Menekşelerinizin kurumuş menekşeleri elinizle toplayabilirsiniz. E, ben topladım arkadaşlar. Bu şekilde yenileri geliyor. Evet.
Menekşenin saksı değişimi e, çiçekliyken olur mu diye soran sevgili arkadaşlarım oluyor. Ben hep çiçeklerimi çiçekliyken saksı değişimi yaptım. Bununla ilgili birçok videom var. E, orada daha detaylı izleyebilirsiniz. Ama oluyor sevgili arkadaşlar. Hiç de bir şey olmuyor. Çiçekleri de duruyor. E, menekşede ya da diğer çiçeklerde gayet canlı. Birkaç güne kendini toparlıyor. Mesela ben bu menekşe çiçeğimin e, böyle bir saksıya aldım. Daha büyük bir saksıdaydı. Yine çiçekliydi. İlk aldığımda üç dört gün şu yaprakları aşağı doğru kıvrılık solmuş, e, buruşmuş bir şekildeydi. Ama sonrasında kendini toparladı. Öyle olursa e, çiçeğinizi sakın atmayın. Sonrasında kendini toparlıyor. Menekşe çiçeklerinizi küçük saksılarda e, olsun. Küçük saksıda menekşe çiçeği e, daha güzel gelişiyor. Büyük saksıda olmuyor arkadaşlar. Ben bizzat denedim. E, hemen saksı değişimi yaptım. Böyle küçük kibar saksılar alınız menekşeleriniz için. Yapacağımız bunlar. E, bunları yaptıktan sonra menekşeleriniz sizinle uzun yıllar yaşar. Çiçek de açar arkadaşlar. Tabii ki de arada vitaminler veriyoruz. E, bu vitaminler diğer videolarımda var. Bugün vitaminlere değinmeyeceğim. E, birçok verdiğim vitamin var. Menekşelerime de veriyorum. E, bunları yaparsanız dediğim gibi menekşeleriniz hem böyle pıtır pıtır açar hem de sağlıklı olur. Evet, sizleri yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Bugün menekşelerden bahsettim. Bu şekilde e, kolay bakım, hiçbir zorluğu olmayan menekşe bakımını sizlere anlattım. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlara bekliyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.